Merhaba sevgili dostlar, Son Limit YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni Toyota C H R hakkında bu videomuzda sizlere bilgiler vermeye çalışacağız. Ayrıca araçla ilgili ayrıntılı motor ve fiyat bilgisine videomuzun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sizler için hazırladığımız videomuz hoşunuza giderse lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Yeni Toyota C H R yenilikçi tasarımı ve gelişmiş hibrit teknolojisiyle dikkat çekiyor. Türkiye'de Sakarya'daki Toyota fabrikasında üretilen bu model çevreci performansı ve dinamik sürüş deneyimiyle öne çıkıyor. Dış tasarımında modern ve sportif çizgileriyle bizleri karşılıyor. Keskin hatlara sahip gövde yapısı aerodinamik verimliliği artırırken aracın agresif ve şık görünümünü desteklemekte. Yeni model önceki nesline kıyasla daha kaslı çamurluklara, keskin omuz çizgilerine ve kup tarzı bir silüete sahip. Toyota aerodinamiği ve estetiği geliştirmek adına yeni modelde kapı kollarını gizli tasarlamış. Bu özellik kup tarzı tasarımı daha belirgin hale getiriyor ve aracın şık görünümünü pekiştiriyor. Araç farklı gövde renk kombinasyonlarıyla kişiselleştirilebilir. Özellikle siyah tavan ile kontrast oluşturan canlı renkler araca daha dinamik bir hava katıyor. Arka tasarımda boydan boya uzanan L E D stop lambaları modern bir görünüm sunuyor. Ayrıca Toyota yazısı bagaj kapağında ışıklandırılmış şekilde yer alıyor. on sekiz ve on dokuz inçlik sportif alaşım jant seçenekleri sunulan modelde rüzgar direncini azaltan aerodinamik detaylar da öne çıkıyor. Cesur hatları, modern aydınlatma sistemleri ve dinamik tasarım diliyle hem şehir içi hem de uzun yolculuklarda dikkat çeken bir S U V olarak karşımıza çıkıyor. Ergonomik olarak tasarlanmış iç mekan sürücünün tüm kontrolleri kolayca kullanabilmesini sağlıyor. Orta konsol hafifçe sürücüye dönük ve buton yerleşimi sezgisel bir şekilde düzenlenmiş. İç mekanda altmış dört farklı renk seçeneğine sahip L E D ambiyans aydınlatması kabin içinde şık ve kişiselleştirilebilir bir atmosfer sunuyor. Çift bölgeli otomatik klima, ısıtmalı ve havalandırmalı elektrikli ön koltuklar aracın sürüş konforunu büyük ölçüde artırmayı amaçlıyor. Yeni gösterge paneli sürücünün ihtiyacı olan tüm bilgileri net bir şekilde sunuyor. Farklı temalara sahip ekran seçenekleri mevcut. Ayrıca orta konsolda bulunan dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak destekleniyor. Bu ekran, Toyota'nın en yeni bilgi eğlence sistemi, hızlı ve kullanıcı dostu bir arayüze sahip. Yumuşak dokulu plastikler, premium hissiyat veren kumaş ve deri detaylar iç mekana şıklık katıyor. Üst donanımlarda alkantara kaplamalar da mevcut. Aracın üst donanımlarında dokuz hoparlörlü J B L ses sistemi ile yüksek kaliteli müzik deneyimi sağlanıyor.